Selamın aleyküm değerli dostlar. Bugün de sizlerle Abdülkadir Geylani Hazretlerinin bir duasını paylaşacağız. Ya Hayyu, Ya Kayyum. Bu kelimeler sadece bir dua değil, ruhun dirilişidir. Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin zikrinde bu isimleri kullanması boşuna değildir. Çünkü Hay, diri olan, hayat veren, Kayyum ise varlığı kendiyle kaim olandır. İnsan bu iki ismi zikrettiğinde kendi fani varlığını unutur ve Allah'ın ezeli varlığına yönelir. Bu yöneliş bir tür secdedir aslında. Kalbin secdesi, ruhun sükûnu, benliğin eriyişidir. Nefis her an ben varım der. Ama bu zikir sana sen varsın ya Rabbi, ben yokum dedirtir. Ya Hayyu dendiğinde ölü duygular dirilir. Kararan gönül pencereleri açılır. İçte bir nefes doğar. Ya Kayyum dendiğinde insan anlar ki onu tutan, ayakta tutan, var eden sadece Allah'tır. Gavs-ı Azam der ki, Hay ismini zikreden hakiki hayatı bulur. Kayyum ismini zikreden Allah'tan başka dayanağı kalmaz. İşte bu iki isim Allah'ın kudretini hem kalpte hem bedende diriltir. Ruhun karanlık gecelerinde bu zikri çeken kişi, yalnızlığında bile bir sıcaklık hisseder. Çünkü Allah'ın isimleri insana yaklaşır. Kalbin çevresini nura boğar. Hay ismiyle kalp can bulur. Kayyum ismiyle o can Allah'a dayanır. İnsan her Ya Hayyu, Ya Kayyum dediğinde Allah'tan gelen rahmet kapısını aralar. Bir rahmet ki o kapıdan içeri girmektir. Senin rahmetine sığınıyorum demektir. Bu, kulun acziyetini kabul edip Allah'ın kudretine tutunmasıdır. İmam-ı Rabbani Hazretleri şöyle der. Gerçek zikir, kalbi Allah'ın huzurunda diri tutmaktır. Dil söyler ama kalp hissederse o zaman zikir nur olur. İşte bu dua o nura açılan kapıdır. Kuru bir tekrar değildir. Bir fark ediş, bir teslimiyettir. Ya Hayyü derken ruhun yeniden doğar. Ya Kayyum derken benliğin yıkılır. Zikrin asıl gayesi de budur. Kulun kendini yok bilip Allah'ta var olması.
Dünya insana sürekli bir bağımlılık aşılar. İnsan eşine, malına, bedenine, zamana tutunur. Ama Ya Hayyu, Ya Kayyum zikri bu tutunmaları çözer. O an bilir ki aslında hiçbir şeye sahip değildir. Hayatta Kayyum'un elindedir. Bu farkındalık nefsin gururunu kırar, kalbi hafifletir. Gavs-ı Azam buyurur: Kişi Allah'ın kudretine yöneldikçe kendi yüklerinden arınır. Zikri bırakma. Çünkü zikreden kalp asla ölmez. Bu dua sadece dillerde değil, ruhlarda yankılanmalıdır. Bir kul her bir rahmetike estevisü dediğinde rahmetin gölgesine sığınır. Bazen insanın kalbinde öyle bir karanlık olur ki kelimeler bile orada erir. İşte o zaman bu zikir bir ışık olur. Çünkü Allah, ben hayyım, ölü gönüllere hayat veririm buyurur. Hay ismi kalbe yeniden nefes üfler. Kayyum ismi o nefesi sabitleyen kudret olur. Bu zikri çekerken Gavs-ı Azam der ki, zikri sadece dilinle değil, halinle yap. Çünkü hal, kelimeden daha güçlü bir dildir. Kul, Ya Hayyu, Ya Kayyum derken, içten bir yalvarışla, Allah'ım ben bitmişim, sen bana hayat ver, der aslında. Ve Allah'ın rahmeti bu samimi yakarışı asla geri çevirmez. Çünkü bu dua sadece bir istek değil, bir teslimiyettir. İnsan artık istemeyi bile Allah'a bırakır. İmam-ı Rabbani Hazretlerinin mektubatında şöyle geçer. Hayat Allah'tandır. Kulların hayatı, O'nun Hay isminin tecellisidir. Bu tecelli kaybolduğunda hayat ölür. Bu tecelli indiğinde ruh dirilir. Bu öyle bir derinliktir ki, zikreden insan farkında olmadan kendi ruhunu yeniden şekillendirir. Her tekrarında Allah'ın kudret eli ruhuna dokunur. Kalbini yeniden yaratır. Bu yüzden Geylani Hazretleri der ki, bu zikir ölüyü diriltir, diriyi kemale erdirir. Bu dua karanlıktan aydınlığa geçişin köprüsüdür. Aciz bir kulun rahmetin sonsuz denizine doğru yüzmesidir. Bir rahmet ike o kapıdan içeri girmektir. Senin rahmetine sığınıyorum demektir. Bu kulun acziyetini kabul edip Allah'ın kudretine tutunmasıdır.
Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurur ki, Ya Hayyu, Ya Kayyum zikrini kim gönülden çeker, Allah ona öyle bir dirilik verir ki, karanlık gecelerin nurla dolar, kalbi ölümden kurtulur. Ruhu Allah'ın kudretiyle nefes almaya başlar. Bu söz bir sırrın kapısını aralar. Çünkü bu zikir sadece dudakta söylenmez. Bu, ruhun yeniden diriliş duasıdır. Her kim bu zikri samimiyetle eder, onun kaderine Allah'ın rahmeti dokunur. Yani bu söz, insanın kaderini değiştiren bir nefes gibidir. Abdülkadir Geylani Hazretlerinin müritlerine tavsiyesidir. Kim ki gecenin üçte birinde uyanır, kimsenin duymadığı bir sessizlikte, Ya Hayyu, Ya Kayyum, bir rahmetike esteğisü derse, o kişi Allah'ın rahmet kapısına dokunmuştur. Allah o anda onun gönlünden geçenleri bilir ve dualarını cevapsız bırakmaz. Çünkü gece Allah'ın rahmetinin yeryüzüne indiği vakittir. O vakitte bu zikir çekildiğinde kalp dünya gürültüsünden arınır. Her ya Hayyu dediğinde kalp dirilir, her ya Kayyum dediğinde içteki korkular çözülür. Gavs-ı Azam der ki, bu zikri gece çeken gündüzünde nur taşır. Çünkü Allah'ın rahmetiyle yıkanan kalp artık karanlığı tanımaz. Bazen bir insan her şeyini kaybettiğini zanneder. Bu dua kaybedilenleri geri getirmez belki ama insanı yeniden kazandırır. Allah o an kuluna bir iç diriliş lütfeder. Ne gözle görülür, ne kulakla duyulur ama kalpte hissedilir. Bir hafiflik, bir sekinet, bir güven. İşte bu zikrin gizli mucizesidir. Peki bu zikri çekenin hayatında neler değişir? Abdülkadir Geylani Hazretleri buyurur, kim bu zikri diline alırsa Allah onun işini kolaylaştırır. Korkularını alır, düşmanlarının kalbine merhamet salar. İşlerinde bereket, gönlünde ferahlık olur. Bu zikir bir tür ilahi manyetizma gibidir. Zikredenin etrafında görünmeyen bir nur halesi oluşur. O nur, kişinin hem kaderine hem ruh haline etki eder. Gavs-ı Azam der ki, bu zikri çekene Allah meleklerle yardım eder. Onun duası gecikse de reddolunmaz. Çünkü hay diriliştir, kayyum kudrettir. Dirilik ve kudret bir kulun üzerine inerse, o kul Allah'ın himayesindedir.
Tasavvuf ehli bu zikri kalp şifası olarak görür. Çünkü kişi bu zikri çektikçe kalbinde bir temizlik başlar. Kibir, kin, kıskançlık, öfke hepsi tek tek çözülür. Bir gün fark edersin ki o kadar ağır hisler artık seni yormuyor. Çünkü Kayyum isminin tecellisiyle Allah seni ayakta tutmaktadır. Ne yaşarsan yaşa düşmezsin. Çünkü seni tutan sen değilsin, O'dur. Bu zikri kırk gün boyunca her gün sabah namazından sonra üç yüz on üç defa çekenin kalbine Allah öyle bir nur verir ki artık gafletle göz göze gelemez. İmam-ı Rabbani Hazretleri bu konuda şöyle der. Kalp zikre doyduğunda Allah oraya nazar eder. Allah'ın nazar ettiği bir kalpte artık karanlık barınmaz. O yüzden Gavs-ı Azam der ki, Ya Hayyu Ya Kayyum zikri kalbi Allah'ın nazarına hazırlar. O kalp artık sırların konduğu bir taht olur. Zikrin nefis üzerindeki tesirine gelecek olursak, Abdülkadir Geylani Hazretleri nefis terbiyesi için bu zikri müritlerine öğretmiştir. Çünkü Hay ismi nefsin ölü taraflarını diriltir. Kayyum ismi ise insanın kendi varlığını Allah'ın kudreti altında sabitler. Yani kul artık ben demekten vazgeçer. Nefis kırıldığında Allah'ın nuru kalpte belirir. Bu zikir sadece ruhu değil, bedeni de etkiler. Birçok arif bu zikri düzenli okuyanların yüzlerinde bir nur belirdiğini, gözlerinden sükunet yayıldığını söyler. Çünkü Allah'ın ismini taşıyan dil, o ismin tecellisini de taşır. Gavs-ı Azam buyurur, zikrin nuru kalpten yüze çıkar. Kimin kalbinde Ya Hayyu Ya Kayyum yerleşirse, Allah o kişiyi hem dünyada hem ahirette aziz eder. Bu zikir insanın kaderini düzeltir. Gizli sıkıntılar, tıkanmış işler, kapanmış kapılar hepsi Allah'ın izniyle açılır. Ama en büyük kapı kalbin kapısıdır. Bu zikir o kapıyı açar ve oradan içeri giren rahmet kulun hayatını sessizce değiştirir. Gizli tesir, rahmetin çağrısı. Bir gece Gavs-ı Azam'a bir derviş gelir ve der ki, Efendim, kırk gündür bu zikri çekiyorum ama bir şey hissetmedim. Geylani Hazretleri tebessüm eder. Senin kalbinde fırtına vardı. Allah önce onu susturdu. Sen sessizliği hissettin ya, işte o rahmetin ilk adımıdır. Bu zikir bazen mucize gibi değiştirir, bazen sessizlik gibi terbiye eder. Ama her halükarda Allah o kulunu kendi kudretiyle yoğurur. İnsanın iç sesi bile değişir. Artık içinden geçen her söz bir duaya dönüşür.
Ya Hayyu Ya Kayyum zikri bir dönüşüm zikridir. Hayattan kopanlara hayat, sarsılanlara dayanak, kaybolanlara yön verir. Çünkü Allah bu ismiyle kuluna şöyle seslenir. Senin nefesin bitse de benim rahmetim bitmez. Sen tükenirsin ama ben kayyum olarak seni tutarım. Ya Hayyu Ya Kayyum, ey her şeyi diri kılan, her varlığı kaim tutan Allah'ım, ben aczimi, zaafımı ve tükenmişliğimi sana açıyorum. Kalbimdeki karanlıkları aydınlat, ruhumu senin nurunla doldur. Hangi nefsin arzusu, hangi düşüncenin gölgesi altında kalmışsam affet. Benim elimden hiçbir şey gelmezken senin kudretin yeter bana. Ya Hayyu, ölü kalbime hayat ver. Beni senin rahmetinin dalgalarına bırak. Kaybolmuş umutlarımı senin hikmetine bağla. Çözülemeyen sıkıntılarımı senin kudretine emanet et. Beni gece karanlığında bile senin varlığını görebilenlerden eyle. Bütün yüklerimden, bütün korkularımdan kurtar. Benim için hayırlı olanı senin rızanla takdir et. Ve kalbimi razı kıl. Ya Kayyum, kendi varlığıma değil, senin varlığına dayanayım. Ben kaybolurum, sen bulursun. Ben düşerim, sen kaldırırsın. Her nefesimde, her anımda, her düşüncemde seninle olmayı nasip et. Beni senin kudretine teslim et. Nefis oyunlarından uzaklaştır. Senin rahmetine sığınanlardan eyle. Senin aşkını her zerremde hissettirenlerden kıl. Ya Hayyu Ya Kayyum, beni senin rızana boyun eğmiş bir kul olarak yaşat. Bütün dualarımda, bütün zikrimde, bütün niyetlerimde sadece sen ol. Gönlümdeki boşlukları senin kudretinle doldur. Kalbimdeki kırıkları senin rahmetinle sar. Beni affet, beni bağışla, beni yeniden yarat. Karanlıkları aydınlığa, endişeleri huzura, yalnızlıkları yakınlığa çevir. Ya Hayyu Ya Kayyum, senin isminde sükunet, senin isminde güç, senin isminde huzur var. Ben senin bu kudretine sığınarak her anımı sana teslim ediyorum. Rabbim, sen benim kalbimin Rabbi, sen benim koruyucum, sen benim varlığımın tek sahibi. Her ne yaşarsam yaşayayım, her ne kaybedersem kaybedeyim, ben senin rahmetine sığınıyorum. Senin kudretine tutunuyorum ve kalbim der ki, Elhamdülillah, ya Hayyu ya Kayyum. Amin. Kalbine dokunduysa bir yorum bırak. Herkes faydalansın ve sevabımıza ortak olalım. Selam ve dua ile değerli dostlar.